Yeniden merhaba değerli izleyenler, hoş geldiniz. E-Hayat programı ile karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün gıdanın ötesinde bir dayanışma hikayesine odaklanıyoruz. TİDER'in Adıyaman'da hayata geçirdiği destek market sadece temel ihtiyaçları karşılamakla kalmıyor, bireylerin yeniden hayatına tutunmalarına da imkan tanıyor. Küresel gıda bankacılığı ağının dünyaya örnek gösterdiği projelerden biri olan bu model, sürdürülebilir yardımlaşmanın Türkiye'deki güçlü temsilcilerinden biri. Temel İhtiyaç Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hande Tibuk'la ilham veren çalışmanın detaylarını konuşacağız. Hande Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
TİDER deyince bugün e, sanıyorum sosyal dönüşüm aktörü e, demek doğru olur sanıyorum. Başlangıç noktasını anlatır mısınız? Nasıl başladınız?
Tabii biz aslında bu sene on beşinci yılımızı geride bıraktık. iki bin on yılında e, gıda israfını önlemek ve ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmak amacıyla kuruldu. E, Gıda Bankacılığı Derneği olarak kuruldu. Gıda bankacılığı terimi çok bilinen bir terim değildi. E, biz işte on beş senedir aslında gıda bankacılığının da ne olduğunu hep anlatmaya çalışıyoruz, öğretmeye çalışıyoruz. Gıda bankacılığı çok uzun zamandan beri olan bir yardımlaşma sistemi aslında. Özellikle de israfa giden çok ürün olabiliyor. Bu, bunların kurtarılarak hem israfın önlenmesi hem de ihtiyaç sahiplerine dağıtılarak yardımcı olunması özünü taşıyor. Banka burada tabii bir yere toplanması anlamına geliyor. Burada tabii dünyada altmışlı yıllarda ortaya çıkmış bir terim. Amerika olsun, Avrupa olsun dünyanın her yerinde gıda bankacılığı yapılıyor. Biz de iki bin on yedi yılından beri de Global Food Banking Network'ün Türkiye temsilcisiyiz. Global bir ağdan bahsediyoruz. Dünyanın yani elliden fazla ülkede yapılan işte bütün bu gıda bankacılığı çalışmaları buraya üyedir. Temel İhtiyaç Derneği olarak biz on beş yılda ciddi bir platform haline geldik aslında. Bir tarafta bağış verenle bağış alanları birleştirdiğimiz bir platform olarak düşünebilirsiniz bizi. kırk şehirde seksen üç gıda bankası bizim platformumuza üye. Biz de tabii model e, gıda bankaları devreye soktuk. E, Maltepe bunların ilkidir iki bin on dört yılında. E, Adıyaman biraz önce bahsettiğiniz de deprem sonrası e, deprem bölgesine yaptığımız bir çalışmanın e, örneği. E, bu gıda bankaları e, ne yapıyor? İhtiyaç sahipleri genelde belediyeler ve kaymakamlıklara zaten başvurdukları için bir biliyorsunuz SOYBİS diye bir sistem var. Burada e, inceleniyorlar. Hani e, gerçekten ne derecede ihtiyaç sahibi değil, kriterlere uygun olup olmadığı belli oluyor. E, ve bu sistemde olan e, kişiler de davet ediliyor. Yani böyle bir e, sistem oturtmaya çalışıyoruz biz. Gıda Bankası e, davet ediyor, e, kredi e, belirliyor, bir para geçmiyor. Bu sosyal market olarak bilinen bir e, sistem aslında çoğu e, halk halkın genelinin bildiği.
E, Gıda Bankası'na gelip temel ihtiyaç ürünleri başta olmak üzere ki birçok ürün de bağış olarak geldiği için kozmetikten çocuk oyuncağına kadar birçok ürün de olabiliyor. E, ihtiyaç sahipleri kredilerine göre bir seferde veya birkaç seferde e, alışveriş yapıyor. Bir marketten alışveriş yapar gibi. Bu e, önemli bir yardım sistemi. Biz e, dediğim gibi bu seksen üç gıda bankası ile bir milyondan fazla ki ihtiyaç sahibine ulaşıyoruz şu anda. E, bunu da daha da büyütmeye çalışıyoruz. Yani her şehirde, her ilçede bir gıda bankası olsun. Ağırlıklı olarak belediyeler e, oluyor, kaymakamlıklar oluyor ya da başka lokal dernekler olabiliyor bu gıda bankalarını e, açan ve işletenler. Bizler onlara e, aslında tedarik e, sağlıyoruz. Büyük global firmalar bizim destekçilerimiz, multinational firmalar bizim destekçilerimiz. Oradan aldığımız toplu bağışları biz bize üye olan, sisteme üye olan bu seksen üç Gıda Bankası'na dağıtıyoruz. Böylelikle bir milyondan fazla kişiye de ulaşmış oluyor destekçi firmalar.
Evet, aslında puan sistemiyle işleyen bir onurlu destek mekanizmasından bahsediyorsunuz değil mi?
Evet.
Nasıl çalışıyor bu mekanizma tam olarak?
Ee, tabii ki arkadaşlarımız ihtiyaç e, talebe göre, hani hangi ürünlerin çok ihtiyaç o, e, duyulduğu ya da azlığına göre arz talep burada devreye giriyor her zamanki gibi belli puanlar belirleniyor. Ee, ve e, mutlaka da bir ailenin e, en azından bir aylık e, temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek kadar da total bir kredi belirleniyor. Bu kredi bir şeyle, mesajla kendilerine iletiliyor. T C kimlik numarasını vermesi, göstermesi yeterli. Yani bir kart sistemi, kart taşımasına da gerek yok. Bazı e, gıda bankaları kartlar kullanıyor ama daha pratik bir sistem bizde. E, gelip e, normal bir markette nasıl alışveriş yapıyorsa orada alışveriş yapabiliyor.
Peki gözleminiz ne sahada? En çok hangi gıdaya ihtiyaç duyuyor hane halkları sizce?
E, tabii burada e, temel ihtiyaç ürünleri, yani gıda başta e, oluyor.
Evet.
Tabii en, en önemli ihtiyaç kalemi gıda oluyor.
Hı hı.
E, onun dışında da temizlik ve hijyen ürünleri e, önemli bir e, kalem olarak ortaya çıkıyor. E, biz de zaten e, ağırlıklı olarak bu ürünleri e, şey, e, tedarik etmeye çalışıyoruz. Ama bunun yanında e, tabii ki giyecek e, veya işte bir takım başka türlü e, ürünler de e, mutlaka destekçilerimiz tarafından geldiğinde bunları da e, biz dağıtıyoruz e, gıda bankalarına. Bunlar da ihtiyaç sahiplerine ulaşabiliyor. Dediğim gibi çocuk e, ürünleri olabilir, oyuncaklar olabilir, kitaplar olabilir, giysi olabilir. E, Dolayısıyla buradan da hani çağrıda bulunmuş olabilirim. Her türlü bağış makbuldür.
Olabilir tabii ki. Hı hı.
<laughs> Bekleriz.
Bekler. Peki şimdi e, aslında biraz da Adıyaman'da kurduğunuz destek markete e, değinelim. Çünkü sadece gıda sağlamıyorsunuz, orada umut da e, aşılıyorsunuz. Destek market modeli nasıl oluştu? Anlatır mısınız? Sahadaki ilk gözleminiz neydi?
Şimdi e, tabii deprem e, çalışmalarından sonra biz bu arada Afet Platformu'nun da kurucu üyeleri arasındayız. Afet Platformu da şu anda altmış beş S T K'nın afet e, sırasında ve sonrasında e, kamu kurumlarıyla e, o, koordineli bir şekilde yardım çalışmaları yapan bir platform. Buradaki bütün S T K'lar güçlü kaslarını bir araya getirip kaynakları doğru kullanarak yardımda bulunuyor. Biz de tabii TİDER olarak bu platformun e, öncüleri arasında e, yer, yer alıyoruz ve e, iki bin yirmi üçteki bu depremlerden sonra tabii sahada çok ciddi çalışmalar yaptık. Ve e, Adıyaman'da e, bir destek market açmaya karar verdik. Özel bir şirketin e, bir projesiydi. Bu, bu, bu tür projeler yapıyoruz. E, burada isim vermem doğru olur mu bilmiyorum ama vereyim.
Verebilirsiniz.
vereyim. Cargill e, en büyük destekçilerimizden. Cargill e, deprem bölgesinde bir bütçe ayırmıştı, bir proje yapmak istiyordu. Biz de e, Adıyaman'ı seçtik. Çünkü hani Hatay ve diğer bölgelere zaten çok büyük yardımlar ve çalışmalar yapılıyordu. Biz Adıyaman'ı biraz böyle geride kaldı diye düşünüp Adıyaman'ı seçtik. Adıyaman'da da hem ticaret borsası olsun hem Adıyaman Belediyesi olsun bize çok destek oldular. Orada yer verdi bize, belediye işbirliğiyle yapıldı. Aslında hep şunu söylüyoruz biz, toplumsal, toplumsal sorunların en hızlı ve verimli çözümü S T K, özel sektör ve kamu işbirliğiyle oluyor. Bu projede aslında Cargill, TİDER ve Adıyaman Belediyesi işbirliğiyle hayata geçti.
Evet, yerel yönetimde o vardı bu sefer.
Tabii ki yerel yönetim desteği oldu. Adıyaman Belediyesi bize yer verdi. Cargill'in sağladığı finansmanla biz oraya güzel bir market inşa ettik. Ürünler satın aldık, daha başka bağışlar da aldık ve orada çalışan arkadaşlarımız var. Davet usulüyle bin beş yüz aileye orada destek oluyoruz ve aynı zamanda Destek İ K projemizi de yaymaya başladığımız ikinci nokta oldu diyerekten Destek İ K projesine bağlamak istiyorum konuyu.
Peki Destek İ K'ya geçelim o zaman. E, gıdadan geçinmeye uzanan yol diyebilir miyiz?
Evet, aynen.
Destek market raflarında aslında sadece gıda değil, belki başlangıç da var değil mi?
Aynen öyle. Biz e, aslında iki bin on yedi yılından beri bu Destek İ K projesini Maltepe e, Destek Market'te uygulamaya başlamıştık ve bugün e, yüz yirmi kadar, e, sanıyorum yüz yirmiye ulaştı, e, ihtiyaç sahibinin iş sahibi olmasına e, aracı olduk. Şöyle işliyor sistem. E, destek markette e, ihtiyaçlarını almaya gelen e, ihtiyaç sahibiyle bizim sosyal e, uzmanlarımız e, görüşüyorlar ve e, işte çalışıp çalışmadığı, işte ne iş yapabileceği, işte C V'sini oluşturmak gibi biraz da aslında biraz psikoterapi de var burada.
Hı hı.
Çünkü yardım almaya çalış, alışmış insanların da aslında biraz da e, çalışmamaya meyilli olabiliyorlar. Ee, biz şunu gördük bu süreçte, yani dediğim gibi yüzün üzerinde e, ihtiyaç sahibini iş sahibi yaptık Maltepe'de.
E, çok fazla kadının çalışmasına da vesile olduk. Yani hayatında hiç çalışmamış kadınlar bile e, daha istekliydi e, çalışıp kendi ayakları üstünde durma konusunda. Birçok e, başka projeler de geliştirdik. Mesela işte Bebemos'ta bir proje yaptık. Kadınlarımıza evde e, bez bebek yapmayı öğretti Bebemos, malzeme verdi ve onlara e, işte işçilik ödedi, geçimini sağladı. Yani evlerinde bile çalışma imkanı verdi. Hatta birkaç tanesi girişimci oldu. Kendi bu işi yapıp pazarda satmaya başladı gibi bir sürü güzel örneğimiz var. Biz bunu tabii tüm Türkiye'ye yaymak istiyoruz. Demin dediğim gibi seksen üç tane gıda bankası var. Hani her gıda bankası da bu modeli uygulamaya başlasa, yani her gıda bankasından da bir yüz kişi şey olsa sekiz bin üzerinde kişi çalışmaya başlamış olacak.
Sosyal etkisi dalga dalga büyür, değil mi?
Yani bu tabii birike birike gidecek.
Hı hı.
Dolayısıyla biz Adıyaman'da bunu uygulamaya başlayalım dedik. Adıyaman'da da başladık yavaş yavaş. Ve bu bizim bu çalışmalarımız, Adıyaman'daki bu çalışmalarımız Global Food Banking Network'ün bu seneki kampanyasında da çok örnek oldu. Global Food Banking Network e, tabii ki e, gıda bankacılığını daha fazla duyurmak, tanıtmak için de çok güzel kampanyalar yapıyor. Ve bu sene yaptığı kampanya More Than Food, gıdadan fazlası sloganıyla çıktı. Ve dört ülke seçtiler. Brezilya, Kolombiya, Kenya ve Türkiye'de biz. E, Türkiye'ye geldiler.
Dört projeden biri siz oldunuz aslında, değil mi?
Aynen öyle.
Hı hı.
Türkiye'ye geldiler, çekimler yaptılar. Adıyaman'a kadar gittiler. Adıyaman'ı gezdiler. Orada e, röportajlar yaptılar. Mesela orada markette çalışan e, Elanur e, bizim e, aslında ihtiyaç sahibiydi. Biz ona markette mesela iş verdik. Destek İ K'dan yararlanan ilk kişi oldu Adıyaman'da.
Evet, bu başarının insani yüzü aslında, değil mi Elanur?
E, aynen öyle. Onun e, röportajları tüm dünyada yayınlandı.
Yayın, evet.
E, bunu duyurdular. Bu bizim için çok gurur verici bir şey. E, dolayısıyla e, örnek olmak gerekiyor. Yani Global Food Banking Network'ün yaptığı da bu zaten. Her sene e, bir konferans düzenliyor, güzel bir zirve düzenliyor, üç dört günlük. Burada bütün üyelerini bir araya getiriyor, paydaşları bir araya getiriyor, destekçileri bir araya getiriyor, kamu kurumlarını bir araya getiriyor ve gıda bankacılığının daha e, iyi örneklerini dinliyorsunuz, tecrübelerden faydalanıyorsunuz. Her ülkede farklılıklar olabiliyor. Ee, ve bilgi paylaşımı oluyor, network e, genişliyor. E, biz de burada hep e, katılıyoruz, konuşmacı oluyoruz. İnşallah da e, önümüzdeki sene belki İstanbul'da yapmayı düşünüyorlar. Geçen sene Sydney, Avustralya'da yapmışlardı. Bir öncekisi Meksika'daydı. E, şimdi bakalım inşallah onun kararını verirlerse İstanbul'umuzda Global Food Banking Network'ü ve üyelerini inşallah ağırlama fırsatı bulacağız.
İstanbul'da olacak. Ağırlayacağız, evet. Peki Vizyon iki bin otuz çerçevesinde TİDER'in hangi alanlarda daha e, aktif olmasını, daha faal olmasını hedefliyorsunuz?
Şimdi biz e, tabii Temel İhtiyaç Derneği e, sürdürülebilir kalkınma hedefleri e, kapsamında birçok e, amaca hizmet ediyoruz. Yani oradaki hedeflere hizmet ediyor yaptığımız çalışmalar. E, bizim için sokak hayvanları da çok önemli. E, sokak hayvanları ile ilgili e, çalışmalar zaten yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Birçok e, desteklediğimiz e, sokak hayvanları ile ilgili besleme yapan derneklere e, biz de gıda yardımı yapıyoruz. Nasıl gıda bankalarını yapıyorsak aslında hayvanlar için de yapıyoruz. Bunu hatta şimdi bugün de detaylarını konuşuyoruz arkadaşlarla. Daha geniş bir platform e, yapmayı da e, düşünüyoruz. Yani şöyle e, hayal edin. E, bütün bu e, bir sürü güzel çalışma var. Yani ben de şimdi sos, sosyal medyada görüyorum. İşte hayvanları özel olarak, yani belediyelerin dışında da birçok dernek var. Sokak hayvanlarına bakıyorlar, işte sahiplendirmeye çalışıyorlar. Ama tabii ki desteğe ihtiyaçları var. Onların güçlerini birleştirmesi lazım. Belki bir çatı, bir kuruluş gibi biz platform oluşturmayı düşünüyoruz. Hepsini davet ederiz. Bir platform altında belki daha güçlü bir hareket haline gelebilir diye hayal ediyoruz biraz şu anda.
Peki global ölçekte bir hayaliniz var mı? Yani TİDER modelini global ölçekte yayma gibi bir hedef olabilir mi sizin için?
Yani biz önce bir Türkiye'yi tam yayalım tabii ki. E, Komşu ülkeleri, ülkelerde de çalışmalar yapmayı düşünebiliriz. Ama dediğim gibi zaten her ülkenin bir kendi çalışması, gıda bankacılığı çalışması da oluyor. Bizimkiler, bizim yapacağımız ortaklıklar, işbirlikleri olabilir. Yani biz tabii mesela İsrail'e gitmiştik bu pandemiden çok önce. İsrail'de Global Food Banking Network üyesi, orada onlar bizi gezdirdiler, neler yaptığını paylaştılar. İşte komşu ülkelerimiz var, Bulgaristan var, Yunanistan var. Buralarla işbirlikleri yapılabilir. Özellikle afet çalışmalarında da yapılabilir. Bunlara her zaman açığız. Bu networking çalışmalarını yapıyoruz.
Hı hı. Peki sizce sosyal yardımların bağımlılık yaratmaması için nasıl bir e, tasarım uygulanmalı? Çünkü şimdi diyoruz ya, sosyal yardımların amacı insanları hayata bağlamak, daha kısa vadeli, yani geçici dönemde destek sağlamak. Ancak baktığımızda Türkiye'de e, bir e, kısım için bir geçim aracına dönüşmüş durumda. Siz nasıl mesela oradan kopuyorsunuz ve şu anki modelinizi kurguluyorsunuz?
Tabii. Ya kolay değil tabii.
Hı hı.
Yani e, insanların, e, yani biz şöyle bakıyoruz aslında, e, türlü sebeplerle, şanssızlıklarla bir e, ihtiyaç sahibi durumuna düşmüş insanlara bir el uzatıp yardımcı olup daha sonra da kendi ayakları üstünde durmasına e, yardımcı olmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani destek İ K e, modelimizin aslında amacı da bu.
Ki böylelikle e, o kişi, o aile artık kendi ayakları üstünde durabilir ve e, yardım almayı bırakır. Onun yerine başka birine yardım edilebilir. Yani bu sistemin böyle ilerlemesinin mantıklı olacağını düşünüyoruz. Ama tabii ki kolay değil. E, yardım almaya alışan e, insanın e, çalışmaya çok istekli olmadığını gözlemleyebiliyoruz. Bunun çok türlü türlü sebepleri olabiliyor. Burada da bizim tabii afet platformu altında da tanıdığımız, işbirliği yaptığımız birçok dernek var. Psikososyal destek veren, afet çalışmalarında da yapıyorlar. Mesela afet bölgelerinde de bunu görüyoruz. Afet, çok büyük tabii afet yaşandı bu depremlerde iki sene önce. E, ve hem kamu kurumlarından hem S T K'lardan çok büyük yardımlar, özel sektörden tabii ki oraya yardımlar gitti. Orada da bunun örnekleri görülüyor. Yani e, çalışacak adam bulamıyoruz dendiğini çok duyuyoruz deprem bölgelerinde mesela. Aslında çok tuhaf. Hani hem bir yanda evsiz kalan ve ciddi zarara uğrayan, hani hayatta kalan ama çok ciddi zarara uğramış insanlar var. Bunlarda işte bence psikote, psikososyal destek veren S T K'larla işbirliği yapmak çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü kolay bir şey değil. Hani empati kurmak da zor. Yani öyle duruma düşmedim hiç ben de, siz de bilmiyorum. Yani kolay bir şey değil tabii ki. Ee, ama sürdürülebilirlik adına e, bu şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Yani el uzatalım, yardım edelim, gerekirse psikoterapi şeklinde de yardım edelim ve kendi ayakları üstünde durmasını sağlayalım.
Sağlayalım. Peki Hande Hanım, son olarak TİDER'e bireysel ya da kurumsal destek vermeyen biri nere, nereye başvurmalı? Yani nasıl bir sistem var? Hatırlatalım izleyicilerimize.
Ee, tabii, <laughs> çok teşekkürler. tider nokta org bizim web sitemiz. Ee, hemen şöyle vergi avantajını söyleyeyim. Gıda bankacılığı yapan bir derneğe bağış yaptığınızda vergiden tamamen düşebiliyorsunuz. Bunun altını çizeyim. Detayları bizi arayın, bizden öğrenin diyeyim. Ee, nakdi bağış da olur, aynı bağış da olur. Her türlü bağış alıyoruz. Ee, gönüllülük yardımları da olabilir. Ee, her türlü desteğe açığız.
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hem vizyoner hem de sahada aktif bir liderle yayın yapmak çok keyifliydi. İyi ki geldiniz. Değerli izleyenler, Temel İhtiyaç Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hande Tibuk bizimleydi. E-Hayat'ı noktalıyoruz. E-Cafe ile karşınızda olacağız.